Dizilerin ilk isimlerini puanlıyoruz. Yapım şirketlerinin bu dizilere verdiği ilk isimler. Sahipsizlerin ilk ismi yoksullukmuş. Kaçtır puanı yoksulluk olsa?
Bir.
Bir.
Çok kötü.
Bence de herhalde şeyi açıp sözlüğü ya dizi yoksul, yoksulluk gibi çok kötü bir isim seçmişler.
<laughs> Evet, çok kötü.
İyi ki sahipsizler yapmışlar ya.
Bence de.
Kızılcık Şerbeti ilk düşünülen ismi Akide Şekeriymiş.
Akide şekeri ne alaka ya?
Skandal bence.
Bir.
Bir değil mi?
Bak olabilir.
O yüzden 2.
Akide şekeri. Bu arada Kızılcık Şerbeti de ne alaka mesela hani?
Evet işte öyle düşününce. Ama akide şekeri de ok bence.
Çukur'un ilk ismi Aras olarak düşünülmüş. <laughs> Yanlış bence. Yani başrolün ismini vermek diziye doğru değil.
Evet.
Harry Potter değil yani bu sonuçta bir 2.
İki. Çünkü mesela Çukur mahalle ismi falan ya.
Masumlar Apartmanı'nın ilk ismi Çöp Apartmanı'ymış.
Çok kötü.
Bu arada puanımı bulamadım.
Çöp, hangi dizi izliyorsun? Çöp apartmanı.
İki.
<laughs> Kara Sevda'nın ilk ismi bence bu en kötüsü Düş Bahçesi.
Şey hiç düşünmeden koymuşlar bence zaten bunu da yani.
Yani kötü.
Bir.
Bir.
Yasak Elma Altın Tepsi denmiş ilk ismine.
Bir şey değil mi? Bence bu olabilirdi.
Fena değil diyorsun.
Üç. Ama Yasak Elma.
Evet. Yasak Elma daha iyi.
Burada en sevdiğiniz diziyi de yorumlara yazın. Hoşçakalın.